Merhaba değerli izleyenler, sizleri özel konuklarla buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün kadınları yakından ilgilendiren bir yerdeyiz, bir güzellik merkezindeyiz. Yanımda firma sahibi Tuğçe Hanım var. Kendisini biraz tanıyalım. Merhaba Tuğçe Hanım.
Merhaba.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, Tuğçe Kutulu ben. Hacettepe İşletme mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sanat Yönetimi Yüksek Lisansım var. Onun üzerine şu anda Amerika'da online doktora programındayım. Güzel sanatlar üzerine. 10 yıllık bir ilgi alanım, hobim olan güzelliği mesleğime çevirmek istedim. Ve öylelikle MİA Slim'i kurmuş olduk.
Peki bu güzellik merkezinde ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Zayıflama merkezimiz var aslında bizim. Bölgesel zayıflama üzerine yoğunlaşıyoruz. Cilt bakımlarımız var. Masaj hizmetlerimiz var bayanlara özel. Yardımcı olmaya çalışıyoruz müşterilerimize.
Aslında şimdi yaz mevsimi de geldi. Tam zayıflama mevsimindeyiz. Bize birazcık bu bölgesel zayıflamayı açıklayabilir misiniz? Değerli izleyenlerimizin de bilgi sahibi olmasını istiyorum çünkü.
Tabii hepimizin bildiği gibi bölgesel kilolar hep problemimiz. Bölgesel kilolar maalesef diyetle, sporla ve kardiyo ile gider diye düşünsek de gitmekte çok zorladığımız, çok zorlandığımız bölgelerimiz. O yüzden zaten bu özel aletler yapılıyor, bu özel cihazlar yapılıyor. Bu özel cihazlarla bölgesel zayıflamaya destek oluyoruz. Basen, bacak, karın, gerekirse kollar, hatta gıdı bölgesine bile müdahale edebiliyoruz.
Peki en çok zorlanan bölge hangi bölge sizce?
Ya değişiyor. Kadınlar ve erkekler ayrı ayrı bölgelerden şikayetçi. Erkekler daha çok göbek, bayanlar da basen ve kalça bölümü zor gidiyor. Onlar üzerine biraz yoğunlaşıyoruz.
Peki basen bölgesinden bahsediyoruz. Siz hangi bölgelere hizmet veriyorsunuz? Hangi bölgelerimiz, vücudumuzun hangi bölgelerinde size gelip sizden destek alabiliyoruz?
Bayanlarda basen çok büyük problem. Bel simitleri problem. Erkeklerde gene bel ve bel simitleri dediğimiz şu love butt denilen bölgeler problem. Çok kalın bacaklı bayanlar geliyorlar. Onları inceltmeye çalışıyoruz. Ama en büyük problemimiz basen ve karın.
Peki cihazlardan bahsedelim birazcık da. Ne tür cihazlar kullanıyorsunuz? Son model cihazlar elinizde mevcut mu? Ya da bu cihazların kullanımının sonunda herhangi bir deformasyon ya da herhangi bir morarma, bir olumsuzlukla karşılaşabiliyor muyuz?
Bölgesel zayıflama cihazlarımız en son model cihazlarımız. Zaten fuarlara gidip karar verip en son model cihazları bulup getiriyorum. Kendimde kullandığım cihazlar, kendimde deneyip kullanmadığım hiçbir cihazı kliniğimde de kullanmıyorum. Bu cihazın hiçbir yan etkisi yok.
Sadece bol suyla ve sporla desteklemek gerekiyor. Öyle olduğunda daha iyi sonuçlar alıyoruz. Cihazlarımızın hepsi yan etkisi araştırılmış, FDA onaylı cihazlar. Müşterilerimiz gayet memnun ayrılıyorlar buradan. Yan etkisi de oldukça az.
Birazcık da müşterilerimizden bahsedelim. Müşteri portföyünüzü kimler oluşturuyor?
Burası spor kompleksinin içinde bir merkez. Spor kompleksine gelen üyelerimiz çok fazla var. Yani spor yapan, aslında kendine dikkat eden bir müşteri portföyümüz var. Onlara destek olmak ayrı bir zevk aslında. Bunun dışında daha çok çalışan bayanlara hizmet ediyoruz. Daha erken saatlerde gelebiliyorlar. İş yeri bu çevrede olan bayanlar ve beylere de hizmet ediyoruz. Müşteri portföyümüz çalışan bayanlardan daha çok oluşuyor.
Tuğçe Hanım, gerçekten çok güzel bir ofisiniz var. Ekibinizden de bahsetmek istiyorum birazcık. Ekip personel seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Deneyim en önemlisi. Bunun dışında tabii güven duymam gerekiyor. Bütün personelim benim 10 yıldır tanıdığım, kendi işlemlerimi de yapan ekip aslında. Gözüm kapalı bütün müşterilerime emanet edebileceğim bir ekibim var. O yüzden içim çok rahat ama ekip seçerken tabii en önemli kriterimiz deneyim, güven ve güler yüz.
Tuğçe Hanım, eminim buraya gelen insanların bir de size geri dönüşleri oluyordur. Geri dönüşleriniz nasıl?
Müşterilerimiz çok mutlu ayrılıyorlar. Çünkü çok butik bir hizmet veriyoruz. Gelen müşterilerimize uzun zaman ayırıp teker teker hani onların isteklerine göre paketler yapmaya çalışıyoruz. Hepsiyle birebir özel ilgileniyoruz. Hatta eve gittiklerinde ben telefon edip nasıldı, nasıl, şu anda ne hissediyorsunuz diye sorup takibini sağlıyorum. En önemli şey benim için müşterilerimin buradan mutlu ayrılması.
Buraya gelen bir müşterinin öncesi ve sonrasındaki farklılıkları müşteri kendisi de görebiliyor mu?
Görebiliyor. Forming denen bir aletimiz var, yağ kırma aleti. Onda bölgelere göre değişse de özellikle karın bölgesinde 3 santime kadar giriş ve çıkışlarda fark görebiliyoruz. Bacak ve basen bölgesinde 2 santime kadar fark görebiliyoruz. İkinci seansta six pack oluşturduğumuz hastalarımız var. Bayağı ciddi farklar görüyoruz.
Peki seans süreleri kaç seansa kadar çıkabiliyor?
4, 6, 8 seanslık paketlerimiz var. Tabii cihazlara göre de değişiyor. M-Slim cihazımız 8 seans maksimum yapıyoruz. Bir 3 hafta dinlenme süresi verip bir 8 seans daha verebiliyoruz. Seans süreleri yarım saatten oluşuyor. Yarımşar saat 4, 8, 6'lık paketlerimiz var.
Tuğçe Hanım, bu güzellik merkezini açma fikri nereden geldi?
Benim 7 senelik bir Dubai geçmişim var. Bütün kadınların baktım ki ortak noktası gerçekten dünya kadınlarının bölgesel zayıflama, güzellik hepimizin takıntısı. Aslında orada başladı böyle bir marka yaratma fikri. Ama Türkiye'ye dönünce birazcık ara verdim bu fikre.
Şimdi MİA Slim'le beraber markalaşmaya başladık. İnşallah bütün dünyada da yayılır. Markalaşmaya devam ederiz.
Aslında kendinize verdiğiniz eğitimlerle çok da iyi ileri gideceğinizi düşünüyorum. Çok fazla güzellik merkezi var aslına bakarsanız. Sizi diğer güzellik merkezlerinden ayıran özelliğiniz nedir sizce?
Ben şuna inanıyorum, eğitim çok önemli. Ben 10 yıldır güzellik uzmanıyım. Onun dışında belki 30-40 tane sertifika sahibiyim her alanda. Bunun dışında çok araştırıyorum. Her şeyi araştırıyorum. Fuarlara katılıyorum. Bütün güzellik merkezleri ve estetisyenlerle bağlantılarım var. Benim için çok önemli olan şey eğitim. Hani eğitim ve ekibimde de deneyim önemli. Bizi ayıran en önemli özelliğin eğitim ve kalite olduğunu düşünüyorum.
Bu keyifli sohbetin artık sonuna doğru geliyorum. Sizlere değerli izleyenlerin arasından ulaşmak isterlerse nasıl ulaşabilirler?
Bize nasıl ulaşabilirler? Sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirler. Telefon numaralarımız var, sosyal medya hesaplarımızda web sitemiz var. MİA SLİM by Tuğçe sosyal medya ve web site adresimiz.
Peki. Son olarak değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Şöyle, hayal ettiğiniz size kavuşabilmek için çaba gösterin. Hayatta en önemli şey sizsiniz. Kendinize yatırım yapın.